Bugünkü hasılat yirmi altı tane. Şu biraz az ama bu kovayı attığın zaman yirmi altıyı geçiyor. Evet. beş tane var. bir, iki, üç, dört, beş sıra yirmi beş eder. Bir tane daha yirmi altı eder. Evet. Makineler yirmi altı kasa. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Evet. Pis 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 pis. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel pisi. Burada aküyü şarj ettik. Gel pis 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 pis. Aküyü şarj ediyoruz şu an. Görüyorsunuz. Aküyü kullandık akşama kadar. Evet. Burada da ay, neler var neler. Evet, güzel. Üzüm bunlar. Aralık ayında da üzüm tüketebiliyoruz biz. Hem de dalından arkadaşlar. Yiyelim, tüketelim bakalım. Hı hı. Aşırı tatlı. Aşırı tatlı. Çok aşırı tatlı hem de. Öyle böyle değil. Çok beğendim. Bir daha alacağım. Evet. Aralık ayında da kapımızın önünde üzüm var. Bakalım. Şimdi kapatıyorum. Tamam anne. Şimdi havaya kalkacak bu dal. Bu dal kalktı. Bu dal kalkacak. Bir de o dal kalkacak. Ağırlıktan kalkamıyorlar. Hepsi ağırlıktan aşağı yönlü. Bu da kalkacak birazdan bak. Evet, daha birazı toplandı. Bir yarısı üzerinde duruyor. Arkalarında, üstlerinde duruyor. Bakın ne kadar çok döküldü. Şu dal çok ağırdı. Hafiflendi şu an. Şu dal, dal da hafifledi. Kırılacaktı bu dallar. Çomaklarla tutuyorduk. Bakın şu an daha yarısı üzerinde. Şu aşağıya öyle döküldü ki. Bakın bunlar da artık şey yapmış.
O kadar çok ki bunların yarısı döküldü daha. Daha da üzerine o kadar. Bakın şuraları hiç daha şey yapamadım. Araları kaldı. Onların hepsi buraya sığmayacak. Bunu bir hafifletmemiz gerekiyor şu yazgıyı. Ondan sonra tekrar silkmemiz gerekiyor. O derece büyük. Altta bir tane daha zeytin var. O yerli zeytin. Bu trilye zeytin. Bu yağ oranı yüksek olan zeytin. O da sofralık oluyor. Bakın. Of, ne kadar yorucu. Görüyorsunuz. Burada iki kasa vardır minimum. Daha bir iki kasa daha üzerinde çıkar. Yani elli kilo indirmişimdir. Bir elli kilo daha üstünde çıkar. Alttaki de buna yakın çıkabilir. Evet. Devam edeceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bakın. Bazıları kurumaya dönmüş. Şunlar kurumaya dönmüş ama bazıları da çok iri. Bakın bazıları yemyeşil daha öyle. Bunun üzerinde çok varmış, beni yordu. Hadi işe devam ediyorum ben. Görüşürüz. Zeytinyağımızı kullanmaya başlayacağız. Hadi bakalım. Evet. Oldu. Tamam. Zeytinyağımız yedi kilogramda veren kendi tarlamızın özel zeytinyağı.